Herkese selam dostlar. Bugün Xioami Redmi Note on S model telefonda hard reset yani formatlama nasıl yapabiliriz onu anlatacağım. Şimdi hard reset yapabilmek için ilk olarak burada ayarlara giriyoruz ve ayarlarda alt bölümde bulunan buradaki hesaplardan hepsinden çıkış yapıyoruz. Mesela Mi hesabınız var. Buradan çıkış yapmanız gerekiyor. Google hesabınız, Google hesabınızda eğer varsa tüm Google hesaplarınızdan çıkış yapmanız gerekiyor. Yoksa format sonrasında bu hesapların bilgileri sizden isteniyor. Eğer bu bilgileri hatırlamıyorsanız veya unuttuysanız maalesef telefonu tekrar açmanız biraz zorlaşıyor. Bir de şöyle bir konu var. Eğer telefonunuz global bir sürümse, yurt dışı kayıtlıysa, yurt dışından getirdiyseniz veya dolaylı yollardan bir telefon aldıysanız format sonrasında Mi hesabında bazı problemler oluşabiliyor. Böyle bir problem yaşarsanız mutlaka telefonu aldığınız kişiyle irtibat kurmanız gerekiyor. Eğer bu şekilde bir sıkıntı yaşarsanız. Yani yapmanız gereken ilk olarak bu hesaplardan çıkış yapmak. Şimdi gelelim hard reset'e. İlk olarak telefonumuzu güç düğmesinden kapatıyoruz. Telefonumuz tamamen kapandıktan sonra güç düğmesi yani telefonu açma tuşunuz ve ses açma butonuna aynı anda basıyoruz. Güç butonu ve ses açma butonu. Bastık. Redmi yazısını gördüğümüzde güç tuşunu bırakıyoruz. Bu şekilde bir kurtarma menüsüyle karşılaşıyoruz arkadaşlar. Burada telefonda herhangi bir dokunma işlemi yapamıyorsunuz. Kontrol için yukarı aşağı seçenekler için yani şunlar için ses açma kapama tuşlarını kullanıyoruz. Enter görevini de güç düğmesi görüyor. Format için de bu bölümde yer alan Wipe Data bölümüne gelip güç tuşuna basarak giriş yapıyoruz. Burada iki tane seçenek var. Biri Wipe All Data, diğeri de Back to Main Menu yani ana menüye geri dön. Biz burada Wipe All Data kısmını seçiyoruz. Bastık. Burada bizden onay istiyor. Bütün datayı silmeyi kabul ediyor musunuz diye. Yani bunun geri dönüşü yok diye bir cümle de var. Şimdi burada confirm noktasına gelip güç düğmesine basarak kabul ediyoruz. Ve format işlemi başlıyor. Back to Main Menu kısmına basıyoruz. Burada bizi ana menüye tekrar geri getiriyor. Bu sefer burada Reboot seçeneğini seçiyoruz. Ve Reboot to System seçeneğini onaylayarak telefonumuzu yeniden başlatıyoruz. Bu noktadan sonra telefon artık format atma işlemini yeniden başlattıktan sonra devam ediyor. Açıldığında artık telefonumuz formatlı bir şekilde sıfır kutusundan çıkmış gibi bir hal alıyor. Devam edelim.
Hard reset işlemimiz tamamlandı. Telefon ilk defa kutusundan çıkarttığınız hale geri geldi yazılımı. Burada tekrar kurulum yapıyorsunuz. Hemen hızlıca bir kurulum yapalım. Anlatmak istediğim aslında buydu. Burada bunları seçmeden önce eğer Google hesabınızdan çıkış yapmadıysanız burada Google hesap bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Yoksa devam edemiyorsunuz maalesef. Devam edelim. Kabul ediyoruz. Evet, uygulamalar yüklendikten sonra telefonumuz hazır hale gelecek. Kurulum tamamlandı. Tuşumuza bastık ve telefonumuz tamamen sıfırlanmış haliyle artık bizlerle. Gördüğünüz gibi herhangi bir bilgi veya galeride herhangi bir fotoğraf bulunmuyor. Artık sıfır bir telefonu kullanabilirsiniz. Evet, format bu şekilde. Eğer video sizlere yardımcı olduysa lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar bölümünü kullanabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.